Denizlere hakim olan cihana da hakim olur. Bu anlayışla hem derinlerde hem de su üstünde emin adımlarla ilerliyor Türkiye. MİLGEM projeleri, Hisar sınıfı açık deniz karakol gemileri, T F iki bin projesi ve daha fazlasını konuşmak için İstanbul Tersanesi Komutanlığı'ndayız.
İstanbul Tersanesi Komutanlığı içerisinde aynı anda esasında kapasite olarak beş tane fırkateyn üretebileceği bir alandan bahsediyoruz. Aynı anda iki tane gemiyi başarıyla aynı gün denize indirebilen bir kapasiteden bahsediyoruz. Yeri geldiğinde beş bin altı bin kişilerin beraber çalışabildiği, buna lojistik desteği de sağlayabildiği büyük bir yapının içerisindeyiz. Kazandığı kazançları ve e, gelirleri de aynı şekilde tersanelerimiz ve askeri fabrikalarımız, askeri tersane ve askeri fabrikalarımıza yatırım ve gelişim olarak tekrardan geri döndürmektedir. Pakistan MİLGEM projemiz tam da dediğimiz misyonumuzun tüm dairesini tamamlayan bir programdır. Burada sıfırdan bir boya hangarı inşa edilmiştir. Kapalı ortamda hava ve yedi yirmi dört çalışabilir bir imkana kavuşmuştur. Aynı şekilde motor fabrikamız yenilenmiştir. Bazı gelişimler ve sistemler kurulmuştur.
Türkiye'nin ürettiği gemilerin deniz aşırı ülkelerde birden fazla denizde var oluyor olması ne anlam ifade ediyor Türkiye için?
Bir kere bayrak göstermek çok büyük bir güç. MİLGEM projesi, yani ilk gemileri olan ada sınıfları büyük bir başarıdır. Bir mihenk taşıdır. Ada sınıflarının gerek sıcak sularda gerek soğuk sularda bayrak göstermesi, mesela bir örnek vermek gerekirse şu su ısısında bu gemiyi kullanabilir miyiz? Bu su sıcaklığında bu gemiyi kullanabilir miyiz kavramlarını direkt çözüyor. Çünkü örneğim var.
ASFAT'ın da içinde olduğu aslında merakla da beklenen Hisar sınıfı gemiler var aynı zamanda. Bu projeden bahsedecek olursak bu Hisar sınıfı gemilerin önemini belki ileride bunun ihracat kısmında göreceğiz.
Deniz kuvvetlerimizin çok büyük bir e, stratejik e, yönlendirmesiyle bize beraber bir çalışmamızın eseri olaraktan biz modüler bir gemi inşa stratejisi kurguladık. Aynı zamanda bu gemiler plug and play dediğimiz veya yerinde hazır sistem dediğimiz kavramlarla gerektiğinde ileriye dönük silah değişimleri, sensör değişimleri yapabiliyoruz. Ayrıca olmayan silahları yerine koyabiliyoruz. Bunlar için gerekli gerek altyapı, güç, enerji, kablolaması dahil hazır bir şekilde hazır.
Yerliliğin burada devreye giriyor olması önemli mi? Ya, tamamen Türkiye'de üretiliyor olması demek, e, burada her şeye müdahale edilebiliyor olması mı demek aslında?
Bizim geldiğimiz noktalarda yüzde doksanları rahat rahat söyleyebiliyoruz.
Bu gemilerde kritik noktalar ikiye ayırırsak bir platform yapısı, bir savaş sistemleri, bunları sahip olmanız bu tür değişiklikleri yazılımsal olarak yönetebilmenizi sağlıyor.
Peki var mı merak, bir ilgi, istek var mı dışarıdan Akhisar ve Koçhisar'la ilgili?
Bunlar çok güzel sorular. <laughs> Gittiğimiz her ülkede esasında konu bir şekilde buna geliyor.
Avrupa ülkelerinden de talep var mı?
Biraz kendi içinde e, kapanık, çok fazla, daha çok ihracat yapmayı seven ülkeler. Ama şu günlerde özellikle geldiğimiz noktada biz artık ihracat yapar hale geldik. Bu çok büyük bir başarı.
Hisar sınıfı gemilerin ikincisi Koçhisar. İnşası devam ediyor gördüğümüz üzere. Bunun bir takvimi var mı?
Koçhisar projesi de bu sene içerisinde hem e, deniz kabul testlerine başlayacak ve teslim sürecine girecek. Şu an liman kabul testlerindeyiz.
Bu gemi ne kadar sürede inşa ediliyor?
Bu gemilerin ortalama üretim süreleri yirmi altı aylarda bitiyor.
Peki Hisar sınıfı gemilerden kaç tane göreceğiz? Var mı böyle bir planlama?
İlk çıkış on tane. İki tanesi zaten şu an burada İstanbul Tersanesi Komutanlığı'nda prototip şekilde devam ediyor. Dört tanesi de özel tersanelerimizde devam ediyor.
Gemi inşası kadar savaş sistemleri de bunun içerisindeki yazılım da çok önemli tabii. E, bununla ilgili e, bu yazılımı da bu savaş sistemlerini de biz mi üretiyoruz? Biraz bahsedebilir misiniz?
Özet olarak aslında Hisar sınıfı açık deniz karakol gemilerinde kullandığımız ve kullanacağımız tüm savaş sistemlerine ait silah ve sensörler tamamıyla yüzde yüz yerli imkan ve kabiliyetle üretilmiş Türk mühendislerinin tasarladığı sistemlerden oluşuyor. Hiçbir şekilde yurt dışı bağımlılığı olmadan Türk Deniz Kuvvetleri'ne bağlı olan Armerkom tarafından geliştirilmiş, Havelsan tarafından ürüne dönüştürülmüş, tamamıyla kendi kontrolümüzde olan tüm kaynak kodları kendimize ait yazılım olarak düşünebiliriz. Ee, savaş yönetim sistemi biliyorsunuz bu savaş gemilerinin kalbi.
Buradaki silah sistemlerinden biraz bahsedecek olursak.
Aslında bu gemide birçok ürün ilk defa envantere bizim gemimizle beraber geliyor. Şu an arkamızda duran makine kimya üretimi yetmiş altı milimetre baş topumuz ilk üretilen baş top olarak bu gemi içerisinde Deniz Kuvvetleri tarafından kullanıma envantere girmiş olacak.
Bu gemi.
Geminin üzerinde yine Aselsan üretimi olan X-Band ve Q-Band uydu muhabere sistemleri ilk defa bu gemide envantere alınıyor. İşte atış kontrol radarı, üç boyutlu arama radarı, elektrooptik sensörler, bunların tamamı dediğim gibi yine yerli.
P N Milgem ne aşamada?
P N Milgem e, bildiğiniz üzere hani kısaca bir bahsetmek gerekirse bizim istif sınıfı fırkateynlerimizle ada sınıfı korvetlerimiz arasında yer alan e, kapasite olarak aslında bir fırkateyn e, gemisidir. Cumhuriyet tarihinin denizcilik anlamında tek seferde en büyük ihracat projesidir. İlk gemimizin teslimini yaptık. Başarılı bir şekilde Pakistan Deniz Kuvvetleri Donanması'nda görevine devam etmektedir. Diğer projelerimiz de takvimine uygun bir şekilde devam etmektedir. Çevredeki dost ve kardeş ülkelerin de e, ilgisini çokça çeken bir projedir. Pakistan Milgem projesinin özellikle en önemli ayaklarından birisi de bu know-how transferi ya da bilgi birikim tecrübe kapasitesini iyileştirmeye yönelik çok ciddi katkılarımız oluyor. Pakistan'daki e, programımızın iki gemisi İstanbul Tersanesi Komutanlığı'nda, iki gemisi de orada inşa ediliyor. Karachi Tersanesi'nin e, imkan kabiliyetlerini değerlendiriyoruz. Yeri geldiğinde orada yatırımlar yapıyoruz. Pakistanlı işçi arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin eğitimi için onlar dönem dönem buraya projenin belli safhalarında tecrübe kazanmak için geliyorlar. Onlara bir hem teorik hem pratik olarak eğitim programı düzenliyoruz ve sonunda da bir sertifikasyon düzenliyoruz. Projenin sonunda aslında bu P N Milgem paketinin bir offset'i olan Jinnah Class, yani kendilerine ait bir sınıfta bir muhrip gemisinin tasarımını yapmış, bitirmiş konuma gelecekler bizimle beraber.
Merakla beklenen bir diğer projede Hava Savunma Muhribi T F iki bin projesi. E, çok merakla bekliyoruz. Şu an, e, kısaca bir ne aşamada ondan bahsedebilir miyiz?
Öncelikle esasında burası ada sınıfları Milgem projelerimizin üretildiği bir tesis. İlk gemilerimiz burada yapıldı. Artık bir hava savunma muhribine, bir hava savunma destroyerine ihtiyacımız özellikle Anadolu gemimizle beraber, göz bebeğimizle beraber ihtiyaç hasıl oldu. Konsept olsun, detay dizayna kadar olan çalışmalarıyla burada bu süreç başlatıldı.
Çokça da konuşuluyor böyle bir geminin, e, deniz kuvvetleri envanterinde bulunması gerekliliği. Ne kazandıracak Türk Deniz Kuvvetleri'ne bu? Olunca ne olacak?
Şimdi bu bir güç yapısı, bir harp gücü olarak Anadolu grubu gittiğinde etrafında onunla beraber destekleyecek bir sürü unsur olması gerekiyor ki hava savunma muhribi bu unsurların en kritiklerinden bir tanesi. Paylaşılmış unsurlar üzerinden konuşmak gerekirse kendisi değişik bir şekilde olmak üzere ellinin üzerinde bir hava savunma füzesi sistemiyle hareket edecek. Bunun yanında yakın savunma sistemleriyle kendisini koruyacak. Yakındaki Anadolu grubu sınıf gemimizi koruyacak. Aynı zamanda çok gelişmiş radar sistemleriyle ufuk ötesine kadar hareket edebilecek kriterler olacak.